Adım Barış Barışık. iki bin on bir yılında Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazandım. iki bin on yedi yılında mezun oldum. Mezun olduktan sonra Ankara Barosu'nda stajımı başlattım, avukatlık stajımı. Stajım bittikten sonra avukatlık için ruhsat başvurusunda bulunduğumda ruhsatım kabul edilmedi ve ilk önce Türkiye Barolar Birliği tarafından, daha sonra Adalet Bakanlığı tarafından avukatlık ruhsatım gasp edildi. Şu anda avukatlık ruhsatımı almak için e, mücadele veriyorum. E, bunun sayısı tam olarak şu an net değil. E, hem e, aslında Türkiye Barolar Birliği bu konuda bir açıklama yapması gerekirken bu konuda hiçbir açıklama yapmıyor. Bununla ilgili başvurularda da bulundu Türkiye Barolar Birliği'ne ama bu konuda net bir sayı vermemekte. Ama Adalet Bakanlığı'nın e, yayınlamış olduğu e, raporlarda, istatistik raporlarda geri gönderme sayısında yıllara göre bakıldığında yüzlerceyi geçen, hatta şu anda büyük ihtimal bini geçen bir avukatın ruhsatı gasp edildiğini anlayabiliyoruz. Ee, ama bu konuda net bir istatistik bir çalışma maalesef şu anda e, yok. E, aslında şöyle e, işliyor süreç. E, Avukatlık Kanunu beşinci maddesi avukatlığı engel halleri düzenlenmekte. Avukatlığın e, beşinci maddesi, Avukatlık Kanunu beşinci maddesinin birinci fıkrasında e, şu hüküm geçiyor. Eğer kişi hakkında iki yıl üstü bir ceza varsa e, veya anayasal devlete karşı suçlarla ilgili bir cezası veya avukatlık mesleğiyle bağdaş, bağdaşmayan bir ceza aldığı takdirde, yani mahkumiyeti varsa kişi avukatlık yapamaz diye kesin bir kuralımız var. Yani buradaki temel kural, kişi eğer mahkumiyet almışsa bu sayılan davalarda kişi avukat yapamaz. Ama bu kanunda istisnai bir hüküm getiriliyor üçüncü fıkrada ve şu şekilde deniliyor. Eğer diyor avukat adayının hakkında kovuşturması varsa avukatlık e, ruhsatının verilmesi davanın bitmesine kadar bekletilebilir diye bir idareye bir takdir yetkisi düzenlenmiş. E, benim ve benim gibi olan birçok avukatın da, avukat adayının da, ruhsat başvurusunu yapanın da e, bu kanunun üçüncü fıkrasındaki bu istisnai hüküme dayanarak ruhsatı gasp ediliyor. Hakkınızda sizin davanız var, bu dava sebebiyle ruhsatınızı alamazsınız diyor. Bu süreç nasıl işliyor? Yani bu süreç biraz daha e, şey e, karışık bir süreçte gitti. İlk başta Türkiye Barolar Birliği e, Avukatlık Kanunu madde beş üçü uyguluyordu. İlk ben ruhsat başvurumu yaptığımda e, e, Türkiye Barolar Birliği hakkımda davalar olması sebebiyle e, ruhsatımı vermedi. Daha sonra biz dava açtık. Dava süreci devam ederken Türkiye Barolar Birliği verilen mücadeleler sayesinde ve oluşan kamuoyu baskısı sebebiyle bu kararlardan geri adım attı ve e, ben dahil olmak üzere birçok meslektaşa ruhsatlarını iade etti Türkiye Barolar Birliği. Bundan sonraki süreçte ise Adalet Bakanlığı Türkiye Barolar Birliği'nin bu ruhsat verme işlemlerine karşı idare mahkemelerine dava açarak bu sefer idare mahkemeleri kanalıyla avukat adaylarının, avukatlarının ruhsatlarının gasp edilmesi süreciyle karşı karşıya kaldık. Şu an ilk başta yaklaşık ben bir buçuk yıl boyunca Türkiye Barolar Birliği'nin ruhsatının, ruhsatımı gasp etmesiyle avukatlık yapamadım. Ee, yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi tarihinde Türkiye Barolar Birliği ruhsatımı bana verdi. E, bu sefer de Adalet Bakanlığı İdare Mahkemesi'ne dava açarak da ruhsatımı gasp etti. Gasp etti. Şu an e, iki bin yirmi Eylül ayından itibaren yine avukatlık ruhsatım yok ve avukatlık yapamıyorum. Aslında burada e, barolar ayırmak gerekiyor. E, ruhsat verme işleminde evet ben Ankara Barosu'nda stajımı yaptım. Bulunduğum baroya başvurumu yapıyorum. Barolar zaten genel olarak bunu kabul ediyor. Ankara Barosu da ruhsat başvurumu kabul etti. Daha sonra Türkiye Barolar Birliği'ne gönderiyor. Yani ruhsat vermedeki son yetkili ve kesin karar veren kurum Türkiye Barolar Birliği. Yani barolar değil. E, ilk başta Türkiye Barolar Birliği e, ruhsatı vermeme kararı vardı. Daha sonra değiştirdikten sonra Adalet Bakanlığı ruhsatı e, idare mahkemesine dava açarak tekrardan gasp etti. Aslında e, avukatlık kanunu beşinci maddenin üçüncü fıkrasına bakıldığında bu madde masumiyet karinesine aykırı bir fıkradır. Çünkü kişi hakkında e, davası varken ruhsatın verilmemesi olayı e, e, anayasadaki masumiyet karinesi düzenlemesine aykırı bir düzenleme olmasına rağmen barolar, Barolar Birliği, Adalet Bakanlığı bunu uyguluyor. Ee, ama e, bu bir yandan hani bu maddenin evet anayasaya aykırı olabilir ama bir yandan bunun uygulanma şekli de aslında kanuna aykırı bir şekilde. Bunu hangi kritere göre uyguluyorlar ve nasıl uyguluyorlar? Bu da bir sorun olan bir durum. Çünkü avukatlık kanunu üçüncü fıkrasında istisnai bir hükümdür. Yani istisna durumlarında uygulanması gereken bir kuraldır. Asıl genel kuralımız bizim kişi eğer hakkında mahkumiyeti yoksa avukat olması gerekir. İstisna ise üçüncü fıkra. Ama şu an Adalet Bakanlığı şöyle uyguluyor. Eğer kişi hakkında bir davası varsa, hatta soruşturması varsa herkese bu hükmün uygulanması gerektiğini savunuyor. Eğer kişinin ceza davası, soruşturması varsa bu kişi avukat olamaz diye bir genel hüküm şeklinde kanuna aykırı bir şekilde uyguluyorlar şu an Adalet Bakanlığı ve idare mahkemeleri. Normalde bu süreç ya aslında avukatlık kanunu beşinci madde üçüncü fıkrası bu dediğimiz düzenleme aslında eskiden beri olan bir düzenleme. Aslında e, yıllardır koduk hale gelmiş, çok uygulanmayan ve uygulanması görülmeyen bir düzenlemeydi. Bu e, darbe girişiminden sonra e, uygulanmaya başlayan bir madde avukatlar nezdinde e, uygulanmaya başlayan bir madde olarak karşımıza çıktı. Evet, e, burada kanun lafzı çok açık bir şekilde düzenlenmiş kanun koyucu. Eğer kişi hakkında kovuşturması varsa, yani kovuşturmadan kastedilen kişinin hakkında bir ceza davası varsa e, ruhsat verilmeyebilir. Ama Adalet Bakanlığı ısrarla kişiler hakkında ceza soruşturması olmasına, e, ceza soruşturmasını gerekçe göstererek bu maddenin uygulanması yönünde idare mahkemelerine başvuru yapıyorlar. Yani idare mahkemeleri de bir kısım başvurularında kişi hakkında soruşturma olması sebebiyle bu talebi kabul edip ruhsatları gasp edilen arkadaşlar da var. Yani bu kanun, yani istisnai düzenlenen bu düzenlemeyi daha da genişleterek, temel hak ve özgürlüklerin aleyhine daha da genişleterek bu kanunu E, soruşturmaları, soruşturmaları da kapsayacak bir şekilde uyguluyorlar şu anda. E, biraz yargı kararlarını takip ettiğimizde şu noktada biraz e, yargı idare mahkemeleri çok net. Eğer kişi hakkında davası varsa kişinin ruhsat gasp ediliyor. Yani ruhsatının gaspına onay veriyor idare mahkemeleri. Ama kişi hakkında soruşturması varsa buna da idare mahkemelerinde çeşitli kararlar çıkabiliyor. Bazı idare mahkemeleri hayır, soruşturma buna dahil değildir diyorlar. Bazı idare mahkemeleri evet, soruşturmalar da bu kapsamda görülmesi gerekiyor. Kanuna aykırı bir yorum yaparak tabii ki. Çünkü lafzını genişletiyor bu durum. Bu şekilde uyguluyorlar. En son e, bu e, ruhsat davalarına bakan e, temyiz merci, istinaf mercisi olan Bölge İdare Mahkemesi ise e, soruşturmaların da buna dahil edilebileceğini, soruşturmaların da yani buradaki e, kanunda geçen kovuşturmanın soruşturmalarını da kapsayabileceğine dair bir hüküm kurdu. Hukuka ve kanuna aykırı bir şekilde. Yani bu şekilde bir süreç ilerliyor. Ee, eğer e, idare mahkemeleri şu konuda çok net gidiyorlar. Eğer kişi hakkında dava açılmışsa bu kişi avukatlık yapamaz kuralını uyguluyorlar kanuna aykırı bir şekilde. Ee, evet, şimdi e, bu avukatların avukat adaylarına ve ya da daha sonra avukat olup ruhsatı gasp edilen avukatların e, bu durumu kişisel olarak da değerlendirmek gerekiyor. E, bu sadece bir kişinin avukatlık yapıp yapamaması meselesi değil. Evet, kişi yıllarca üniversiteyi kazanmış, yıllarca hukuk fakültesini okumuş, mezun olmuş ve avukat olmak için aslında o fakülteyi okuyor. Yıllarca emek vermiş ve stajını tamamlıyor. Yani e, stajını tamamlıyor ve stajı tamamlarken bunu da belirtmek istiyorum. E, avukatlık stajı on iki ay sürüyor. Bunu ilk altı ayı idare, e, mahkemelerde, ikinci altı ayı e, avukat yanında yapıyorlar. Ve stajyer avukatları da belli yetkileri de vardır. Mesela ikinci altı ayda stajyer avukatlar duruşmalara girerler, e, avukatın işlerini takip ederler, e, belli hakları da vardır. Ya da ilk altı ayında devletin mahkemelerinde staj yapabilmektedir. Ve bu bir yıllık süreçte sakıncalı bulunmayan avukatlar ruhsat sırasında nedense sakıncalı olarak değerlendiriliyor. Hani ne doğdu, ne değişti, neden sakıncalı, neden yapması da sıkıntı var. Bu konuda zaten bir sıkıntı var. Bu açıklanmıyor zaten. Bunun yanında bu kişi, bu kişiler stajını yaptıktan sonra avukat olması gerekirken ve mesleğini yapamıyorlar. Yani avukat olamıyorlar ve bir yandan da işsizliğe mahkum ediyorlar. Yıllardır hazırlamış olduğu, bilgisini buna göre ilerletmiş, emek vermiş insanlar bugün avukatlık mesleğini yapamıyorlar. Ve avukatlık mesleğini şöyle belirtmek istiyorum. Avukatlık mesleği çok e, duran bir meslek değildir, hareketli bir meslektir. Yani sen düzenli olarak e, bu mesleği yapmak gerekir, çıkan mevzuatlar incelenmesi gerekir, davaların takip yapılması gerekir. Eğer ara verdiği takdirde e, Bu avukatlık mesleği yani ilerisi yönünde telafisi olmayan zararlara yol açıyor. Çünkü bu meslek yapıldığında bir yandan eğitici yönü de var. Yani bir yandan insan kendi de geliştiriyor. Aslında bu geliştirme süreci tamamen önü kapatılmış oluyor ve işsizliğe mahkum ediliyor. Bir yandan da şunu da değerlendirmek gerekiyor. Evet, hani bu kişiler hukuk fakültesi mezunu, evet avukatlık yapamıyor, yapamayacaklar. Peki başka alanlarda iş bulabiliyorlar mı? Neler yapabiliyorlar? Aslında bu e, ruhsatının verilmemesi olayında kişiler sadece avukatlık mesleğini değil, e, ruhsatını alamadıkları için toplumda sakıncalı olarak değerlendiriyorlar. Şimdi başka yerlere ruhsatı gasp edilen avukatlar iş başvurusu yaptığında soracaklar, sen neden avukatlık mesleği yapmıyorsun? Ve ister istemez bu kişi ruhsatının gasp edildiğini, ruhsatını neden gasp ediliyor bu kişiler? Çünkü hakkında siyasi sebeplerle terörden veya daha farklı davalar açılıyorlar. Ve bunu işverenine açıklamak zorunda kalacak. Yani ister istemez bu kişiler başka kurumlara başvuru yaptığında, özel veya devlet kurumlarına iş bulamayacaklar. Daha da önü açık yapalım. Mesela evet, bu kişiler garson olarak bile çalışamıyorlar. Çünkü bir hukuk fakültesi mezunu, bir stajını yapmış bir avukat neden garson olarak çalışsın gibi ve iş vermiyorlar. Yani belli, yani tırnak içinde küçümsemek için demiyorum bunları ama hani garson da daha basit işlerde e, bile bu arkadaşlarımız maalesef iş bulamıyorlar. Çünkü kriminalize edilmiş oluyorlar. Yani hele günümüz Türkiye'sinde insanlar, korku toplumu var şu an Türkiye'de. İnsanlar e, yargılanmaktan korkuyorlar. İnsanlar fişlenmekten korkuyorlar. E, insanlar bu sebeple yargılanandan da fişlenenden de korkuyorlar ve e, maalesef e, bu insanları yalnız bırakıyorlar, kriminalize ediyorlar. E, bunun sonucu sadece bu kişiler avukatlık yanında birçok mesleği yapamıyorlar ve ekonomik olarak e, büyük bir buhran içine maalesef giriyorlar. Tabiri caizse bu insanlar sivil ölüme mahkum ediliyorlar. Sadece basit bir şekilde avukatlık yapıp yapamama meselesi değildi bu mesele. Evet, bu avukatlık ruhsatının gaspları hani kişi olarak kişide çok büyük mağduriyetlere yol açıyor. Bunu az önce ifade ettim. Ee, yani şunu belirtmek istiyorum. Bu e, kişiler hakkında açılan davalar gerekçe gösteriliyor. Türkiye'de e, hak mücadelesi yürüten, muhalif olan, e, bir şeye itiraz eden e, insanlar hakkında davalar açılıyorlar. Bu davalara baktığımızda genel olarak bu davaların ortak özelliğinin hepsi ifade düşünce özgürlüğü hakkının kullanımı, örgütlenme hakkının kullanımı, toplantı düzenleme veya toplantıya katılma hakkının kullanımı sebebiyle, yani temel uluslararası mevzuatları düzenlenen hakların kullanılma sebebiyle bu davalar açılıyor. Ve bu hakları kullandığı için bu insanlar bu sefer de hani cezai soruşturma ve cezai davaların açılması veya cezalandırılmasının yanında bu sefer de mesleği hukuka aykırı bir şekilde az önce anlattığım gibi e, elinden alınıyor. Aslında bir yandan hukuksuzluğun hukuksuzluğun hukuksuzluğunu yaşıyoruz burada ve büyük bir e, sorunla karşı karşıya oluyoruz. Yani bunun böyle bir süreci de var. Toplumu korkutma ve itaat ettirme. Bir yandan da sadece bunu bireysel olarak kişilerin avukatlık yapıp yapmama meselesi dışında bunun biraz da mesleki ve avukatlık mesleği üzerine de değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bugün özellikle iktidar toplumda kendisine muhalif olan, kendisine, kendi iktidarına ses çıkartan bütün herkesi, kişileri, bütün kurumları toplumu sindirmeye çalışıyor. Veya kendisinin önüne engel olan bütün kurumları ortadan kaldırmaya çalışıyor. Bunun mesela en basitinden en önemlisi yargıda görüyoruz. Bugün hakimlerin durumunu görüyoruz, savcıların durumunu görüyoruz ve mahkemeler bugün artık mahkeme niteliği kalmadı. Artık hakimlerin bir bağımsızlığı, bir güvencesi artık Türkiye'de yok. Ve bugün yargının savunmayı temsil eden avukatlar ve meslek örgütlerine yönelik bir e, baskı var. Bunu e, görüyoruz. Tutuklu avukatlarda görüyoruz. Emniyette avukatların e, veya adliyelerde avukatlara şiddete uğramasını da görüyoruz. Yani yargılamanın bütün boyutunda avukatların niteliksizleştirilmesi, şiddete uğramasını da görüyoruz. Bir yandan meslek örgütlerine e, çoklu barolarla beraber meslek örgütlerinin parçalanma girişimi var. E, aslında e, savunmayı yok etmeye çalışıyor iktidar. Bağımsız savunmayı ve savunmayı temsil eden avukatları yok etmeye, itaat ettirmeye çalışıyor. Aslında burada sadece basit olarak uzun uzun anlattığım gibi, biraz uzattım kusura bakmayın. Uzun uzun anlattığım gibi sadece kişinin avukat olup olmaması değil, aslında avukatlık mesleğini dönüştürmeye çalışıyor. E, baroları dönüştürmeye çalışıyor ve şunu diyor: eğer bana itaat etmeyen, e, muhalif olan, hak savunan insanlar avukatlık yapamaz demeye çalışıyor ve avukatlık böyle olmuyor, olamaz diyor. Ama şöyle bir gerçeklik vardır. Avukatlık mesleği özü itibariyle hak savunuculuğu yapan bir meslektir. Bütün baskılara rağmen, bütün bu denetim mekanizmalarına rağmen avukatlar istediği şekilde bir avukatlık mesleğini yaratamayacaktır. Çünkü doğasına terstir ve avukatlar da buna sesini her zaman çıkartacaktır ve mücadelelerini devam edecektir. İtaat etmeyecektir iktidara, tek adama da itaat etmeyecektir. O faşizme de itaat etmeyecektir avukatlar.